Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Gelecek Partisi'nden istifa ettiler. 11 kritik isim istifasını verdi, Cumhur İttifakı'na desteklerini açıkladılar. Değerli izleyenler, Gelecek Partisi Kurucular Kurulu ve Yönetim Kurulu üyelerinden 11 isim istifa etti. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu ve Yönetim Kurulu'ndan 11 kişi istifa etti. Kendilerini Demokrat Müslümanlar olarak adlandıran Hasan Taşkın, Şükrü Kırboğa, Alper Kürşat Giray, Bayram Zilan, Fidan Strate, Mustafa Öztürk, Sadullah Kavak, Abdullah Teber, Veysi Akay, Sait Şaşmaz ve Cesim Gökçe Kurucular Kurulu üyeliği, Parti Yönetim Kurulu üyeliği, Genel Başkan Danışmanlığı ve diğer tüm aktif ve üyeliklerinden istifa etti. Daha sonra Gölbaşı ilçesinde bir araya gelen üyeler adına basın açıklamasını okuyan Bayram Zilan, kendilerinin adil bir düzeni, temiz siyaseti, liyakat ve ehliyet temelinde yönetimi, hakkın sarsılmaz ilkelerine göre yoğrulmuş dil ve retoriği siyasette hakim kılmak istediklerini belirtti. Bu amaçla 12 Aralık 2019'da Gelecek Partisi'nin kurucuları arasında yer aldıklarını anlatan Zilan şunları kaydetti. Nepotizmin biteceğine, liyakat ve ehliyetin kriter kabul edileceğine ve yönetimin adalet temelinde şekilleneceğine olan inancımız, Gelecek Partisi çatısı altında hepimizin birleşmesini sağladı. Ama bunların parti içerisinde tamamen yok olduğunu gördük ifadelerini kullandı. Bizler çağdaş demokratlar, çağdaş Müslümanlar olarak 28 Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'na destek olacağımızı şimdiden ilan ediyoruz ifadelerini kullanarak adeta Millet İttifakı'nın sarsılmasına neden oldu. Değerli izleyenler, zaman zaman Millet İttifakı çatısı altında bulunan partilerden çatlak sesler geliyor. Geçtiğimiz günlerde de 2000'i aşkın kişi AK Parti'ye destek yürüyüşü yaparak CHP'den tamamıyla istifa etmişti.